Gençler merhabalar. Dersinize hoş geldiniz arkadaşlar. Bu dersimizde artık biraz da AYT kimyadan da böyle birkaç tane yavaş yavaş çözmeye başlayalım. Evet, soruyu 3, 4, 5 yayınlarının güzel bir sorusuyla, konuyu kavratacak bir sorusuyla seçtim. Arkadaşlar 12. sınıfında zaten bir ilk konusu aynı zamanda güzel bir şekilde çözüm yöntemime bakmanızı istiyorum arkadaşlar. Şimdi aşağıda galvanik bir hücre var. Arkadaşlar soruları WhatsApp'a atıyorum. WhatsApp kanalımız açıklamada var. Mutlaka katılın. Önce orada paylaşıyorum. Paylaştıktan sonra soru çözümlerini yapıyorum. Böylece soru elinizde olmuş olur ve benden önce de çözmüş olursunuz. Çözümlerinizi benim çözümümle karşılaştırırsanız eksiklerinizi görürsünüz. Evet. Şimdi arkadaşlar çinkonun yükseltgenme pil potansiyeli dikkat ederseniz arkadaşlar 0,76, demirin ise 0,41. Yani çinko daha çok yükseltgenmek istiyor. Daha çok elektron vermek istiyor. O yüzden çinkonun olduğu kapta yükseltgenme olacak. Demirin olduğu kapta indirgenme olacak. Şimdi arkadaşlar çinkonun olduğu kap yükseltgenme, demirin olduğu kaba indirgenme diyorum. Şimdi pratik cümlelerime iyi bakın. Arkadaşlar yükseltgenmenin olduğu kap anottur. İndirgenmenin olduğu kap katottur. Şimdi cümlelerime iyi bakın. Anotta atlama, katotta katlama. Evet, şu pratiğimizi yazıyoruz. Anotta atlama, katotta katlama. Ne diyorsun hocam? Evet, bakın ne diyorum şimdi. İyi bakın. Şimdi anotta çinko arkadaşlar, şu çinko katısı görüyorsunuz. Şu siyah gösterdiğim katı elektrot çözeltiye atlayacak. Katı, çinko katısı, çinko artı 2 suda olacak. Yani ne oldu? Anotta atlama oldu. Çinko elektrot aşındı ve çözeltiye atladı. Çinkonun derişimi artmış oldu arkadaşlar. Şimdi katotta katlama. Şimdi katota bakıyorum. F var mı? FSO4, bakın F var çözelti içerisinde. İşte bu da katlanacak. Şu demir elektrodun arkadaşlar çevresinde gösterdiğim gibi katı olarak birikecek. Yani demir de artı 2 idi. 2 elektron alacak ve demir katısı oluşacaktır. Şimdi bunları söyledikten sonra arkadaşlar standart pil potansiyelini yazalım. Standart pil potansiyeli arkadaşlar yükseltgenme Artı indirgenmedeki gerilimlerdir. Yükseltgenme 0,76 yazıyorum. Çünkü çinko yükseltgendi. Demir indirgendi. Oysa demirin yükseltgenmesini vermiş. İndirgenmesi de tepkimeyi ters çeviriyorum. Eksi 0,41. Bunları toplarsam 0,35 volt pil potansiyeli olacaktır. C seçeneğini okeylemiş olduk. Arkadaşlar Zn elektrot anot olarak davranmıştır. Zaten anot olarak yazdım en başta. Zn elektrot kütlesi zamanla azalır. Ne dedik? Anotta atlama olur. Katotta katlama. Katotta elektrot kütlesi artar. Anotta azalır. Yapıştır. Dış devrede elektronlar F'den F elektroda doğru hareket eder. Arkadaşlar elektronlar anottan katoda gider. Anot neresi? Çinko. O zaman elektronlar şu dış devreden bakın şu gösterdiğim yönde giderken akım ise ters yöndedir. Akımı sorarsa unutmayın, akım elektron yönüne terstir arkadaşlar. Bu da doğru olmuş olur. Şimdi bunu da söyleyelim. Galvanik hücrelerde arkadaşlar anot eksidir, katot artıdır. Bunu da köşeye yazın. F elektrodun bulunduğu yarı hücrede zamanla F artı 2 iyon sayısı artar. Hayır arkadaşlar, F çözeltiye atlamıyor. F katlanıyor. Tam tersi azalıyor. Cevap E seçeneği olacaktır arkadaşlar. Evet, umarım sizin için faydalı, güzel bir video çözümü olmuştur. AYT çözümlerinde arkadaşlar çok çok daha pratik, güzel çözümler yapacağız. Şimdilik elimizdeki <laughs> mal bu arkadaşlar. Yani buna yapacağımız bir şey yok. Bu şekilde sizlere pratik birkaç bilgi vermek istedim. Umarım faydalı, güzel olmuştur. Beğenileri, abone olmayı unutmayalım. WhatsApp kanalımıza katılalım arkadaşlar. Daha sonraki günün kimya sorusunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.